Yahudi Profesör Norman Finkelstein'dan İsrail'e sert eleştiriler geldi. Yahudi profesör İsrail'in insanlığa karşı suç işlediğini söyledi.
They have no rights whatsoever in Gaza.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan ünlü Yahudi Profesör Norman Finkelstein, İsrail, Doğu Kudüs ve Gazze'de yaşanan son İsrail saldırılarına ilişkin sert açıklamalar yaptı.
They have no
Buna göre sahip olduğumuz birinci gerçek, İsrail sadece savaş suçları işlemiyor, insanlığa karşı suç işliyor ki bunlar uluslararası hukuka göre en iğrenç ve korkunç suçlar. Eğer şu anki durum yasa dışı bir ilhaksa İsraillilerin Doğu Kudüs'te hiçbir hakkı yoktur. Gazze'de hiçbir hakkı yoktur. Ve şunu vurgulayayım ki kendilerini savunma hakları da yoktur. Sadece tek bir hakları vardır. Bavullarını toplayıp Filistin'den ayrılma hakları.
İsrail'in Filistinlilerin topraklarını çaldığını kaydeden profesör bunu sistematik bir hırsızlık olarak nitelendirdi.
They have no rights whatsoever in Gaza. They have no rights, and let me emphasize it.
Finkelstein, son şiddet olaylarına karşı ABD'de Joe Biden yönetiminin tepkisinin ise diğerlerinden farksız olduğunu kaydetti. İsrail için bu devlet çok ileri gitti. Uçuk ve çılgın bir devlet haline geldi dedi.